Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta videolarımıza devam ediyoruz. Bugün aslında çok bir şey yapacak şey yok yani. Şu buradaki ödül yolu mu ne artık 8 maç kazanınca. Bunları hepsini almaya çalışacağız bu videoda. Normalde alırım da şimdi kim uğraşacak? Şu an Crow'un özelliğini deneyeceğim. Denemedim. Şu an Colt bayağı aldım dediğimde almadım aslında bayağı. Bir 3-4 tane aldım. Onları da denemedim. Colt'u denemedim mesela. Onu da denemedim. İlk önce şu şeyle, Crow'la özelliksiz mi girsek ki? Şuna bir deneyeceğim arkadaşlar. Girelim. Oyunun sesini unuttum bu arada. Hemen. Size de çok gidiyor oyunun sesi. O yüzden ama şöyle yaptım. Oyunun sesini kıstım full ama İnşallah sıkıntı çıkmaz sizin için. Şu Crow'un özelliği atıyorum geri geliyor. O Crow'un canı az olması daha güzel olacak da. Aslında güzel bir özelliği var Crow'un. Atıyorum geri geliyor. Geri gelirken de vuruyor. Şöyle almam lazım. Evet, bayağı güzel otomatik basıyorum gördünüz. Abi yaklaşamıyorum ki. Atlayamam ki. Ama bu da kaşınıyor ya. Can azalsa. Edgar orada. Bravo Edgar. Hop, ölmedik. Neyse bir can da olsun ya. Bir sakin olalım. Oyunun sesini biraz açmaya deneyeceğim birazdan. Ama şöyle vurayım hepsine tık tık. Ama abo. Bir şey diyecektim de Edgar nasıl atladıysa. Lan tam atlıyorum. Bak şunları hemen öldürebiliyoruz. Çok güzel oluyor. Kaç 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 kaç.
Alır mıyım lan atlasam alamam. Ama bu sefer alırım. GG. Hayır alamadım. Tam. Hayır. Ama neyse maçı kazanıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Crow'un aslında özelliği güzelmiş. Şöyle bir tık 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 tık. Hayır. Kaç. Kaç. Öldü GG. Gel buraya gel. Ve bitti maç. Hadi alın. Lan alsanıza şunu. Neyse bitti GG. Crow'un özelliği aslında bu modda güzelmiş ama ben de 8 seviye olduğu için o kadar güçlü değil. Hemen şuradan Süper Ender bir bok çıkmadı. Colt'u oynayacağım. Ama Colt en az kupa yaptıysam en alttadır. Şöyle Colt'la bir girelim ya. Oğlum bu Colt'un menzili bu kadar uzun muydu? Oha, imkanı yok bu kadar Colt'un uzun olmasının. Bir de mermiler o kadar hızlı gitmiyordu. Ya özelliğidir ya da nerf gelmişti diyeceğim de yani buna da nerf gelmez. Bu ne oğlum? Tövbe bismillah. Arta kadar. Bu duvar kırıyor herhalde. Evet. Ama burada duvar kırma şeyi olmadığı için çok. Ultisi normal. Ama ben de ne kadar kasılmışım. Lan bu nereden çıkıyor? Bu ne? Abi o niye? Bum. Sıkıştık. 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 Nita, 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 Nita. Ama yani siz de bir beni bırakın. Bir dakika, o ne? Böyle. Bak bak. E aldım da ne oldu? Şöyle.
Vamos! Öldüm. Abi bu ne? Takıma bak, çok kötü ya. Ben mi kötüyüm yoksa takım mı kötü anlamadım. Ben de kötü olabilirim derken aldım vallahi hepsini. Hop topla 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 topla. Abi ne oluyor, ne oluyor? Öne mi geçtik? Hala gerideyiz ya. Allah, topla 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 topla. Bu nereden geldi? Hayır. Kaybediyoruz. Yo, öndeyiz. Kaybediyoruz. Ya hayır ama ya. Abi bu ne ya? Neyse, kupa düşsün, sıkıntı yok. Ben daha oynamam bu etkinliği. Arka bahçeye gelelim. Kimle oynasak acaba? Böyle güzel oynayabileceğim. Hadi lan Crow'la oynayayım. Şöyle seviyesini güçlendireyim. Crow'la oynayacağım arkadaşlar. Ben maça girdim. Bir dakika, odaklandım. Ama bizimki de ne kadar kötü oynuyor ya. Ya ne yapıyorsun? Lan! Lan vuramadım diye çok korktum lan. Vallahi söverdiniz. Ben olsam söverdim de. Gel sen buraya, gel gel. Şunu ulti kasayım. Kasamadım kol. Arkadaşlar uzun zamandır vallahi Brawl Stars oynamıyorum. O videoyu çektim zaten, oynamadım bir daha. Şöyle yaparsak ben de öldürürüm, o da öldürür. Ölmedi.
Yani arkadaşlar video çekiyorum, oynuyorum, bırakıyorum. Sarmıyor artık bana göre. Clash Royale oynuyorum, onun videosunu çekmiyorum. Onu da çekerim. PUBG'de oynuyorum da bayağı sinirlendiğim anlar oluyor. O yüzden video çekmiyorum. Derken cehennem geldi. Bakalım kim gelecek? Rico mu? Surge. Surge'de ne oluyor? Sadece bir süperle üçüncü aşamaya. Yok ya. Bu çok özelliği yok gibi Surge'ün. Hemen Crow'la başladım bir daha. Karşı takım sıkıntı. Abi o ses neydi? Bildirimleri hep kapatmayı unutuyorum ya. Şu yandan şöyle kapatalım. Mortis bir anda gelecek diye korkuyorum. Hop ben de. Ben kaçıyorum. Max nerede? Hop Max'e şöyle. Tamam. Boşuna ulti harcadılar. At oraya Kenji ulti. Hiperle attı. Çok güzel. Öldürün onu. Helal. Yani. Çok yanlış yaptı Edgar. O Edgar var ya, o kadar yanlış yaptı ki. Gel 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 gel. Gel. Gelmezsin tabii, hop. Aha nane yedik. Ems uzaklaştır. Çok güzel Kenji de o. Ken nereye gidiyorsun? Tamam Kenji. At onu ileri yeter. Abi yok ya. Of, Edgar'ı yediler valla. Güzel. O kadar iyi oynayamasam da aldık maçı. Crow değiştirsem mi diyorum da.
El Primo burada oynayamam. Colette oynayalım. Bir Colette akar belki burada. Abi şöyle vuralım. Abi bizim adam nereye gidiyor? Ya öldü de. Ne yapıyor bu bizim adam ya? Adamlar 3 kişi bize saldırıyor. Biz defans yapmaya çalışıyoruz. Hayır, at o golü. Çok güzelsin Max. Adam ne ara geldiyse. Ben orada savaşırken adam gelmiş atmış golü. Öldüm. Mermi de yoktu. At Max ileri. Gol mü? Kenji atar ya. Evet, gol olmadı. Geliyorlar. Kenji'yi aldı. Al onu Kenji. Gel buraya. At artık onu. Gerizekalı seni. Neyse Max attı bari golü. Abi saçma salak oyun oynuyorlar. Sinirim bozuluyor. Son 4 maçımız kaldı arkadaşlar. O maçları da bitirirsek videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek için. Of, Colt fena ateş etti. Colt boşuna ulti. Hop. Nasıl vuruyor ya? Havalı deneyecek. Denemedi herhalde. Abi çok kötüyüm.
Mortis. Mortis ne yapıyorsun Allah'ım? Neyse Bibi iyi bari. Gol. Şu Mortis hazır verirse hazır vermeyeceğim. Son saniye bekleteceğim. Ha, tamam. Şöyle hemen son 3 maçımız kaldı. Hemen girdim maça. Karşı takımda Griff sıkıntı. Bizim takımda Tick'in hiperi varsa güzel. Spike var da. Yani Spike vardı. Aa, kola bak. Spike ne yapıyorsun? Hop. Olmadı tabii ki de. Ah lan Tick. Ya bir Crow çekil ya. Allah'ım. Odaklandım, tam ikisini vuracağım. Gidiyor Spike'ın önüne geçiyor ya. Süper oluyor adamın önüne. Adamın öldüreceğim işte, bir rahat bırak ya. Öl artık. Oyna.
Oh, attım. Attım şöyle. Gelecekler. Hiperi bastım ve ben de öldüm. Bizimkiler de öldü. Kale. Allah! Yendik maçı. Güzel, biraz odaklanarak oynuyorum arkadaşlar. Susuyorum, kusura bakmayın. Şöyle ödüller alalım. Sushi 2 oldu. Hadi be. Ekstracı. Ne gelebilir? Ben de Penny ver zaten. Niye Penny gözüküyor orada? Jesse güzel. Son kaç maç kaldı? 2 maç kaldı. Ben şuradaki paketi de açayım. Süper Ender. Başka kim alabilirim? Mortis hiç oynayamam. Az önce oynayamadıysam şimdi nasıl oynayayım? Ha, pardon. Daha az önce diğer karakterle oynayamadım. Bunu nasıl oynayayım? Fang alacağım. Fang'le son iki maçımızı kazanırsak güzel bir video olmuş olacak. O karşıda Messi var. Yoksa gerçek Messi mi? Tabii ki de çakma Messi. Bam. Bam. Abi ne yapıyor bu bizim takım ya? Tövbe, bot maçı mı oğlum bu? Evet, bot maçı herhalde. Abo, tecavüz edecekmiş gibi geliyor hepsi. Gaz sen ne yapıyorsun? Her yürüdüğünde ateş etme challenge mı yapıyorsun? Her bir saniye yürüdüğümde ateş etme challenge herhalde. Allah'ım ya. Şu Nani çok vuruyor ya. Hop. Ama hadi bakayım. Bak Byron hadi. Ya Byron nasıl vuruyorsun sen bana ya? Neyse bayağı vurdum Mısır'la. Allah'ım ben öldüm geldim. Bu kasayla aynı şeyler yapıyor. Ver şu topu. Lan adamlar yapıyor. Abi daha ilk gol işi uğraştırıyorlar abi. Zaman kaybı bunlar. Yani zaman kaybı yaptırmasan ne güzel. Baksana Gasayla her geldiği yer ateş ediyor. Hadi be. Bir şey denedim de olmadı. Bir şey denedim. Gol atarken mısırları patlatmak diyor.
Şöyle son maçımıza girelim. Son maçımızda inşallah kazanırsak iyi olacak. Arkadaşlar bu arada yayınlara başlayacaktım YouTube'dan bazenleri. Ama ekranı size paylaşamadığım için yapamıyordum. Sadece böyle YouTube falan izleyebiliyordum. Ben gene yapmaya çalışacağım. Ama yani biraz zor. Yapabilirsem yayınlara belki başlarım. Neyse öyle bir şey yapayım dedim. Söyleyeyim. Edgar ne yapıyorsun? Pas. Pas. Lan pas ver adam ne yapıyor? Oo. Ama karşı takımda da Buzz da salak çıktı ya. Ya hayır. Ya hayır ama ya. Oo, o nasıl bir saklanma? Tutturamaz da salak. Ya ne yapıyorsun sen? Hop. Abi adamların da... Aa bir dakika, ben yanlış özelliği seçmişim yıldız gücünde. Ben de diyorum adam öldürünce niye ulti olmuyor? Ya ne yapıyorsun ya? Vallahi maçı satıyorlar. Yemin ederim maçı satıyorlar ya. Ulti bırakamadım 10 saat. Oyna artık. Nasıl ya? Nasıl? Ya. Edgar bomboş kale. Ya ne yapıyorsun? Ya Allah'ım, ben bu takımı var ya takımı. Bu maçta Piper mı alınır oğlum? Piper mı alınır savaş topunda? Lan kafamı sıçayım ya. Adama içinden geçer dedim ya. Edgar at. Lan şu şutu vur, kaleye gidecek zaten ya.
Ama maçı boşuna uzatıyorlar arkadaşlar. Boşuna uzattılar ya. Sen Mortis kendini videoda mı zannediyorsun? Sen şey mi yani? Sen anan yani. Ya ne yapıyorsun? Şükür ya şükür. Allah'ım ya. Şu son paketi de açalım arkadaşlar. Süper Ender ya. Bugün hayır yok. Supercell'den hayır yok yani. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyor musunuz? Konuşamadım.